Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu tabii ki kargomuzu teslim aldık. Kargomuzu açacağız. Bu satıcımız sağ olsun gerçekten hızlı kargoladı. Diğer ondan önce sipariş verdiğim ürünle kıyasladığım zaman günlerce bekledim. Beraber geldiler. Oysa ki son anda sipariş verdim. Yani hemen aynı gün kargoya teslim etti sağ olsun. Daha doğrusu aynı gün olmasa da bir akşama doğru sipariş geçmiştim. Diğer gün kargoya verdim. Ürünümüz arkadaşlar şöyle şu alalım. Bu birinci ürünümüz arkadaşlar. 2 adet ürün siparişim oldu benim aynı satıcıdan. İkinci ürünü sipariş vermemin nedeni tekrardan kargo parası ödememek için. Şöyle arkadaşlar, piyasada satılan, tabii ki bu çok yaygın olarak satılmakta. P47 diye geçiyor ama arkadaşlar şuradaki 4.0 ve 5.0 diye geçen özellikleri söz konusu. Yani bu bir kablosuz Bluetooth kulaklık arkadaşlar. Wireless diye geçiyor. Şöyle ürün üzerindeki bilgileri sizinle paylaşayım. Kutu üzerindeki daha doğrusu. Driver 40 milim dimer diyor arkadaşlar. Dimister diyor daha doğrusu. Süper 5 nokta İngilizce hepsi. USB arkadaşlar. 110 245 voltluk bir USB ile şarj edebilirsiniz. İçinde USB yok diye biliyorum. Ondan sonra şöyle göz atıyoruz. Türkçe karaktere rastlamıyoruz. Burada yine aynı şekilde Türkçe karakterimiz falan yok. Arkadaşlar SD kart, FM stereo radyo özelliği mevcut. Yani hem MP3 player olarak hem radyo dinleyebilirsiniz. Hem de aynı zamanda telefonunuzla yani Bluetooth'lu cihazlarınızla iletişime geçebilirsiniz. Ürünümüz şu şekil. Bakalım başka üstünde bir bilgi var mı? Göremiyorum. Şöyle kutusunu çıkartmaya çalışıyorum kutusunun içerisinden. Bu dış kutumuzda arkadaşlar. İç kutumuzun içerisine erişim sağlamaya çalışıyorum. Tabi sağlayabilirsek bu arada. Arkadaşlar aslında şu anki piyasada bence 60 TL bile bunun için pahalı. 60 TL satılmakta. Şöyle bir ürün söz konusu arkadaşlar. Kutu içerisinde başka bir şey çıkıyor mu diye bakıyorum. Şu şekil arkadaşlar micro USB basit bir kablo geliyor. Yani sizler bu kablo üzerinden şarj edebileceksiniz. Çünkü bu şarjlı bir Bluetooth kulaklık. Micro USB arkadaşlar. Şu şekilde gösterecek olursam. Şu anki Type-C kablolarla şarj edemezsiniz, bilginiz olsun. Micro USB'li kablolarla şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda şöyle Çince bir kullanım kılavuzu söz konusu.
Yine Çinli kardeşlerimizin ürettiği bir ürün arkadaşlar. Zaten her şeyimiz de neredeyse Çin'de üretiliyor. Sonra burada vergisidir, KDV'sidir, ÖTV'sidir üstüne atılaraktan bizler yüksek fiyatlarla alıp kullanıyoruz. Ondan sonra hatta bazıları utanmadan yerli ve milli etiket üzerine bile atabiliyorlar. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ürün şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi seçenek, yani renkli renkli seçenekleri var. Mavi bu arkadaşlar. Siyah var, beyaz var, yeşil var, mavi ve galiba kırmızı da vardı. Şöyle şu an baktığımız zaman şurada sanki dikişler atmış gibi görünüyor. Süngerin dikişleri. Bu arada elimi kargoya sürdüğüm için elimi fazla ürüne sürmek istemiyorum. Şurada açma kapama tuşumuz var arkadaşlar. Şurada açma kapama tuşumuz var. İleri geri. Bu da menü tuşumuz var. Durdurma, telefon cevaplama aynı zamanda. Burada arkadaşlar micro USB şarj girişimiz. Burada aynı zamanda SD kart girişimiz. Başka burada kablo. Bu arada satıcı galiba kabloyu göndermemiş. Benim bildiğim bunun içinde bir kablo çıkması lazımdı. Bu kabloyla arkadaşlar aynı zamanda kablosuz değil de kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Ben bu konuda satıcıyla irtibata geçeceğim. Çünkü içerisinde ekstra bir kablo çıkması gerekiyordu. Bu kablo çıkmadı. Yani 3,5 milimlik normal telefonlarda veya da bilgisayarlarda kullanmış olduğunuz iki ucu 3,5 milimlik jack arkadaşlar. Yani bunun şarjı bittiği zaman kablolu olarak da kullanabilirsiniz. Böyle bir özelliği var. Ama satıcı sağ olsun bunu içine yerleştirmemiş diye düşünüyorum. Çünkü satışta bu kablonun olduğu dile getiriliyordu arkadaşlar. Şimdi ikinci ürünümüze bakıyoruz. İkinci ürünümüz nedir? Tabi arkadaşlar daha sonrasında bu kulaklıkla ilgili sizlere video paylaşacağım. Radyosu ile ilgili sorun yaşayanlar var. Radyosunu nasıl güçlendirebilirsiniz? Bununla ilgili sizlere paylaşımda bulunacağım. Ayrıca kullanımı nasıldır? Onu da sizinle paylaşacağım. Ama şu an için arkadaşlar ikinci ürünümüze şöyle göz atalım. İkinci ürünümüz buydu arkadaşlar. Bir powerbank siparişi verdik. Bu 20.000 mAh'lık bir powerbank arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman özelliklerine şöyle yakından göstereyim sizler için. Biraz zoom yapalım. Arkadaşlar kutu üzerinde gösterilen bilgilerimiz Type C yani Type-C kablo girişi, micro SD girişi, yani iki adet kabloyla şarj edebilirsiniz. Yani şu micro USB ile de şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda Type-C ile de şarj edebilirsiniz. Yani yeni Telefon şarjlarınızla da bunu şarj edebilirsiniz. 2 adet USB çıkışı mevcut arkadaşlar. Bir de artı el feneri özelliği söz konusu. Şöyle baktığımız zaman kutu üzerinde batarya şekli var arkadaşlar. Ondan sonra geri dönüşüm, yolculuk, yine USB, 24 adet test denilmiş burada. Başka bakalım üstünde ne var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada model markalar hiçbir şekilde takılmayın. Dediğim gibi Çinli kardeşlerimize parayı bastırıyorsunuz. İstiyorsanız kendi adınızla da ürün üretebiliyorsunuz. Bu ambalajlar bunlar zaten hemen hemen burada çoğu ambalajlanmakta. Yani aslında toplu halde Çin'den sipariş verilmekte. Ve tabii ki isteyen istediği fiyata istediği markayı üstüne yapıştırıp satabiliyor. Yani aslında bunların belirli standart bir markası yok arkadaşlar. Zaten şuraya baktığımız zaman Made in PRC'yi göreceğiz arkadaşlar. Zaten bu PRC değil, bu direkt Made in China yazmış üzerine. Ürün bu. Başka ne var üstünde şöyle gösterebileceğim kutu üzerinde göz atıyoruz. Bunlar da arkadaşlar kutu bilgileri. Şimdi kutusunu açmaya çalışıyorum. Kutusu bayağı bir dağınık. Hatta yırtık gelmiş. Acaba mağazadaki bu sergilenen ürünler midir diye düşünmeden edemiyorum. Yani sergilenip satılmayan, sonra internette satmaya çalışan ürünler midir diye düşünmeden edemiyorum. Arkadaşlar ürünümüz şöyle gördüğünüz gibi micro USB bir kablomuz çıktı. Type-C kablosunu göndermemiş satıcı. Sadece micro USB'yi göndermiş. Şöyle beyaz bir kılıfın içerisinde arkadaşlar. Ürün ağırlığı da bu arada söyleyeyim. Yaklaşık arkadaşlar tahminimce 370, 80, 400 miligrama, yani gramaja eşdeğer gibi görünüyor. Bu arada ürünün LCD ekran olduğunu düşünüyordum. Maalesef ürün LCD ekran değil. Burada yanıldım. Bu ürüne ait video bilgisi yoktu arkadaşlar. Bu yüzden dolayı tahmini olarak aldım. Şimdi bakalım çalışıyor mu ürünümüz. Şöyle açma kapama bastığım zaman LED'lerimiz çalıştı. Şöyle iki adet LED mevcut arkadaşlar. Bu arada flash'tan görünüyor mu bilmiyorum. Ondan sonra şu şekil arkadaşlar. Yani aslında 25, 50, 75 LCD ekran değil arkadaşlar. Burada bir siyahın üzerine sayılar yazmışlar. Sayının altında da LED'ler yanıyor. LED'ler yanınca aslında burada görmüş olduğunuz gerçek değer sizin normal LCD ekran değil de siyah bir panel üzerine altta yanan ışığın vermiş olduğu 25, 50, 75, 100 yani şarj olayını gösteriyor. Aslında sayısal değil. Bunlar LED'tir arkadaşlar. Gördüğünüz zaten LED'in ekran sürekli açık şekilde görünüyor. Sadece alttaki ışıklar yanıyor. Sizler bunu tükettiğiniz zaman o 25 falan düşecektir tabii ki. 25'e kadar düşecektir. 25 herhalde son Kademesi. Bu arada ledleri kapatmaya çalışıyorum. Ledleri kapattık. LED ışığını da şöyle aydınlatması nasıl diye flash'ı kapatayım. Belki merak edenleriniz vardır. LED ışığımızın bu arada dalgalı bir LED ışığımız var arkadaşlar. Titreyen bir LED ışığımız var. Şöyle kapatıyorum. Açıyorum. Işık bu arkadaşlar. Çok fazla güçlü olmasa da işe yarar. Hatta şuradaki ışık neredeyse bundan farkı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ışık da az buz değil yani. LED ekran dediği budur. LED ekranı falan değil. LED ekran beklemeyin. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tekrar flash'ımızı açalım. Kutu üzerinde başka bir şey var mı? Daha doğrusu ürün kutusunun üzerinde. Ambalajın üzerinde. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar. Burada bir etiketimiz söz konusu. Etiketimiz model V762 diye geçiyor arkadaşlar. Ürün modeli. 20.000 mAh'lık bir güce sahip olduğunu söylüyor. Tabi bunu ancak test ederek sizinle paylaşabilirim. DC 5 volt 1 amper ve Type TMC yani DC 5 volt .2 2.1 amper, yani 5 volt 2.1 amper. Aynı zamanda bunlar arkadaşlar şarj girişlerinden bahsediyor. Yani mikro USB üzerinden 5 volt 1 amperle şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda TMC üzerinden 5 volt 2.1 amperle şarj edebilirsiniz. USB çıkışlar arkadaşlar DC 2.1 amper, yine DC 5 volt 2.1 amper, yani 2 adet DC 2.1 amperlik 5 voltluk USB girişiniz söz konusu. Yine tekrar Made in China model arkadaşlar 2001, burada galiba bu tarihtir diye düşünüyorum. Model diye geçmiş ama bence tarihtir bu. Ürün modeli bu. Ondan sonra arkadaşlar USB girişleri şöyle bakıyorum mavi var mı diye. Mavi yok arkadaşlar. Normal USB'ler. USB mavi olunca biliyorsunuz hızlı şarj oluyor. Bunda hızlı şarj özelliği yok arkadaşlar. Elimizin altında bulunsun. Gerçi daha önce almış olduğum bir tane Go Master, Ghostar, tam olarak ismini hatırlamasam da daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Onu almıştım. Ondan bayağı memnundum. Bunu da arkadaşlar indirimler falan uyguladım. Kulaklıkla birlikte bu kendisi 140 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Veya 149 TL'ydi. Tam olarak ezberimde yok. Biraz beklediğim için epey oldu. Ve artı kulaklık da 60 TL. Yani indirimler uygulandığı zaman toplamda ikisi galiba 180 TL'ye mal oldu bana, kargo dahil. Ama dediğim gibi daha uyguna bulabiliyorsanız, bir de artı aldığınız zaman ağırlığına dikkat edin. Ağırlık önemli. Çünkü yeni modellerin çoğunda artık farklı piller kullanılıyor.
Kullan at mantığıyla üretiliyorlar. Ben bunun içinde bildiğimiz eski sistem kalem pillerinin olduğunu düşünerekten aldım. Ağırlığını göz önünde bulunduraraktan ve artı 20.000 mAh olması ve artı Type-C ve micro USB ile şarj ediliyor olması. 5.2 amper çok hızlı olmasa da işimi görür. Yani yeni model kullan at çöpe atmaktan daha iyi olacağını düşündüm. Elimizin altında bulunsun. Malum arkadaşlar, enerji gerçekten artık lüks bir tüketim oldu. Ve lüks tüketim olan enerjiye de her yerde ulaşamıyoruz. Bu yüzden dolayı böyle ürünlere de ihtiyaç duyabiliyoruz. Evet dostlar, umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Soru cevaplarınızı, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Fırsat buldukça dönmeye çalışacağım siz değerli dostlarıma. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.